Rusya, Ukrayna'yı işgal etti. Dünya bölgeye kilitlendi. Yaşanan gelişmeler üçüncü Dünya Savaşı'nı akıllara getirdi.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasına ihtimal vermiyorum.
Bu daha büyük bir çatışmayı tetikler mi sorusu aslında birazcık Batı'nın buna vereceği tepkilerle alakalı.
Batı'nın verdiği tepkileri göz önüne aldığımızda bir üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması oldukça zor gözüküyor.
Ben e, kesinlikle üçüncü Dünya Savaşı'na bunun evrilmeden bir şekilde e, sonlanacağını düşünüyorum.
Hem A B D'den hem Batı'dan gelen tepkiler oldukça cılız kaldı ve Putin'i bu müdahaleler açısından da cesaretlendirdiğini söyleyebiliriz.
Ama e, tabii ki burada çatışma bölgelerinin oluşabileceği ya da farklı müdahalelerin e, karşımıza çıkabileceği, yeni çatışma aslında alanlarının oluşabileceği e, ve bunu özellikle de Avrupa'nın e, güvenlik anlayışını yeniden inşa eden, belki de NATO'nun güvenlik anlayışını yeniden inşa eden bir sürece evrilebileceğini söyleyebiliriz.
NATO, Birleşmiş Milletler ve birçok dünya ülkesi Rusya'nın başlattığı harekat sonrası açıklama yaptı. Harekatın bir an önce durması istendi.
NATO ve Amerika Rusya'nın bu provokasyonlarına rağmen ne adım atacak beraber göreceğiz.
Bizim e, NATO'yu takip etmemiz, onların ne tür kararlar alacağını izlememiz gerekiyor. Çünkü Çin burada, hani sonuçta burada bir dünya savaşı olursa Çin'den bahsetmeden geçemeyiz. Çin kesinlikle ama kesinlikle böyle bir dünya savaşından yana değil. Onun için e, buradaki krizin ve savaşın bir şekilde sonlanmasını arzuluyordur.
Gerek NATO gerek Avrupa Birliği Ukrayna'ya çok önemli bir yardımda bulunmayacak. Yani Ukrayna'ya asker göndermek ya da hani Rusya'yı alt etmesini sağlayacak silahlar göndermek gibi bir seçenek söz konusu değil maalesef.
Türkiye bölgedeki krizin durması için arabuluculuk çağrısı yaptı.
Ukrayna tarafının e, olumlu bir dönüşü var. Ancak e, Vladimir Putin'in e, daha çok Macron'u masada istediğini biz görüyoruz. Çünkü e, kendi taleplerini ve isteklerini çok daha rahat alabildiği bir isim. Türkiye e, yaklaşık iki bin on dört yılından beri çok net bir e, Kırım ve Ukrayna politikası izliyor. E, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü konusunda tavrı çok net, Kırım Tatarlarına desteği çok net. E, Bu yüzden de Rusya'nın Türkiye'yi masada istemesi de yine zor göründüğünü düşünüyorum.
Burada Rusya'nın bu meseleye Türkiye'yi katmayacağını ben düşünüyorum.